İsra bir gece yürüyüşüdür. Miraç ise o yürüyüşün taclanmasıdır. Miraç her geceye ve her gündüze namaz gibi bir hediyenin gelmesidir. Miraç tüm hüzünleri bir namaz ve bir yakınlık sevinciyle aşmaktır. Miraç dua dua Allah'a varmak, Rabbim senin için yaşamayı nasip eyle demektir. Allah'ım bizi namaza aşık eyle. Rabbim bizi Efendimiz'e layık ümmet eyle. Ey Sultanım bize hakiki imanı nasip eyle. Ey Mevlam bize günde 5 kere miracı nasip eyle. Ey efendilerin efendisi bizi sevdiğin kullarından eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Efendimiz'e senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar selat ile selam olsun Allah'ım.